İnsan hakları mı dediniz? Hümanizm bitti. Transhumanizm dönemine geçiş yapıyoruz. Yeni normal dönemde insan, kişi ya da şahıs ya da fert değil, İnanç, gelenek, ideoloji ve ahlaktan soyutlanmış bir genomdur. Onun yeni sıfatı bireydir. Herhangi bir şahsiyet, kişilik ifade etmez. Ferdiyetini bırakın, cinsiyetinden bile söz edemezsiniz. O bir tecrübe, yönelim ve tercih sorunudur. Ailelerin bu konuda, toplumsal cinsiyet konusunda çocuklarına nötr olması tavsiye edilir. Biz artık nüfus cüzdanımızda ve pasaportlarımızda, resmi kayıtlarda toplumsal cinsiyetimizle gender olarak tanımlanıyoruz. Zaten daha önce de insanı biz doğru tanımlamıştık. İnsan merkezli bir dünya tasavvur ediyorduk. Önce insan diyorduk haşa. Oysa gerçekte bizim medeniyetimizin alameti farikası hak idi. Hak merkezli bir dünya tasavvurumuz vardı. Hak namına yapacaktık ne yaparsak. İnsan, ekmeli mahlukat, eşrefi mahlukat olabileceği gibi belhum adal da olabilirdi. Batı düşüncesinde insan hayvandan evrilmiş bir mahluk değil miydi? bin dokuz yüz altmış ikiye kadar da zenci, Kızılderililer, Tazmanyalılar, onların gözünde insanlaşma aşamasını tamamlamamış maymunlardı. bin dokuz yüz altmış ikiye kadar hayvanat bahçelerinin yanında insanlaşma aşamasını tamamlamamış mahluklar olarak bunlar insanlığın evrimini gösteren bahçelerde sergileniyorlardı. Darwin'in evrim teorisinden yola çıkarak insan diye kendilerini tanımlıyorlardı. Bunu Yahudilikteki ve ırkçılıktaki üstün insan olarak yeniden yorumladılar. Ben o zaman on üç yaşımdaydım. Ben doğduğumda İkinci Dünya Savaşı yeni bitmişti. bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda başlayan savaş, iki Eylül bin dokuz yüz kırk beşte sona ermiş. on altı ay sonra da bunlar o meşhur, bugünkü yıl dönümü kutlanan İnsan Hakları Bildirisi'ni yayımlamışlardı. Kan damlayan kalemleriyle. Aynı kalemle İsrail'in kuruluş kararını da imzalayacaklardı. Bugün dünyanın karasal büyüklüğünün üçte biri kadar büyük bir kıtada yaşayan Kızılderilileri yok edenler, bir kıta dolusu sarı ırkı sömürenler, bu mirası kendi aralarında paylaşamadıkları için aralarında yüz yıl savaşları verenler, ardından iki dünya savaşı çıkartıp dünyanın geri kalanını işgal edenler, o da yetmeyip bir de soğuk savaş başlatıp dünyayı dini, etnik, ideolojik ve politik farklılıklarından yola çıkarak birbirine karşı kışkırtıp dünyayı terörize edenler, bugün çıkmış bize insan haklarından söz ediyorlar.
Bunlar değil mi tüm dünyadaki darbelerin arkasında olanlar? Terör örgütlerine silah, para, istihbarat sağlayanlar, P K K'dan, D H K P C'den ya da on beş Temmuz'da kaçanlar nereye gittiler? Kime sığındılar? yirmi iki ülkenin sınır, rejim ve iktidar yapılarını değiştirmekten söz edenler kimlerdi? Batı Çalışma Grubu'nun ya da FETÖ'nün arkasında kimler vardı? İslamofobya neyin nesiydi? on yılda bir laiklik, demokrasi, Kemalizm adına darbe yapanlar, siyasi emellerini ve şahsi menfaatlerini kimlerle tevhid ediyorlardı? Bize batılılaşmayı dayatanlar kimlerdi? Sonunda bugünlere geldik. Durum ortada. Birileri bugün vesilesiyle yine bize insan haklarından, demokrasiden, hukuk devletinden, adaletten, barıştan, özgürlükten söz edecekler. Bunlar Batılılar için helvadan put, oltaya takılan yem, makyaj malzemesi. Bize Great Reset sonrası yeni normal dönemden söz ediyorlar. İnsanlık yargısız bir infaz kararıyla ev hapsine sokuldu. Dünya tarihin en büyük darbesiyle karşı karşıya. Kod adı Covid. Bir siber savaşla karşı karşıyayız. Bir biyolojik ajan üzerinden korku pandemisi üretilerek insanlık teslim alınmaya, kansız bir cinayetle insan nesli büyük ölçüde yok edilmeye çalışılıyor. Bu bir savaş. Yeni Malthusçulara göre ideal dünya nüfusu beş yüz milyonmuş. Geri kalanı doğum kontrolü, çocuk aldırma gibi yollarla önlemeye çalıştılar, olmadı. Şimdi kısırlaştırmayı denemeye çalışıyorlar aşı üzerinden. Covid bu işin vesilesi, başlangıcı, ilk adımı. Arkası gelecek. Bir yandan İstanbul Sözleşmesi ve türevleri üzerinden aileye karşı adeta savaş açtılar. Kadına şiddeti kullanarak kadın erkek arasındaki çatışmayı körüklemeye çalışıyorlar. Ve tabii her zaman olduğu gibi ıslah edici rolünü oynuyor bu bozguncular. Hedefte aile var. İnsanın yerini cyborg alacak gelecekte. İnsan nesneleştirilecek yeni normal dönemde. Nesneler arası iletişim network'üyle insan, hayvan ve bilgisayar bir bütünün parçaları olacak. Yeni dünyada insana gerek yok. İnsanın yaşlanması geri çevrilecek, gençleştirilecek, tekrar yaşlanacak. Genom teknolojisiyle yıpranan organlar yenilenebilecek. Beyniniz kopyalanabilecek. Kök hücrenizden siz yeniden üretilebileceksiniz. Kopyalanan beyniniz yeni size yüklenebilecek. Hangi insandan, hangi insan haklarından söz ediyorsunuz? Bizim siyasilerimiz, bizim bilim adamlarımız, ilahiyatçılarımızdan bu konuda bir şey duyuyor musunuz?
Haberleri dinlediniz. Hazırlanmış metinleri okurken ne düşünüyorlar acaba? Hani madem bu işi bu kadar ciddiye alıyorsunuz, parti içindeki ve dışındaki rakiplerinize bari insan gibi yaklaşsanız. Sahi o hangi insanlık? Bu konuyu daha sonra tekrar ele alacağım. Bugünlük bu kadar. İnsan haklarınız sizin olsun. Gölge etmeyin, başka ihsanı istemeyiz. Kanlı ellerinizi üstümüzden çekin. Esselatu menitebal hüda ve dua ile.